Mustafa, bu tarafa geç.
Daha önce bir teknenin liman kayıtları olsun veya da liman sorunu ta Mersin'e gidiyorduk. Bununla bayağı ezbahliydi ve bayağı da yoruluyorduk. Şu anda daha rahatız. Yani diyeceksin nasıl rahat? Biz Mersin'e gitmiyoruz mesela. İlimizin içinde bizim liman bölümümüz var belediyede. Oraya gerekli müracaatımızı yapıyor, bütün işlemlerimizi görüyoruz. Zeynel Abidin Beyazgül Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Ulaşım Daire Başkanı ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Tayinatı belgesi aldık. Bağlama kütüğü aldık. Da bize verdiği değerleri, teknelerimizin bize verdiği ehliyetler, bize yani herhangi balıkçı durumda yaptığı katkılar, şu anda biz onlardan razıyız.
2021-2022 yılı su ürünleri av sezonunun balıkçılarımıza ve balıkçılık sektörüne hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Şu an Bozova mevkiindeyiz. Atatürk Baraj Gölü Bozova mevkiinde 2 nolu avlak sahasındayız. Burada ciddi manada bir balıkçılık potansiyeli var. 19 tane teknemiz ruhsatlı olmak kaydıyla takriben yılda 180 tonluk balık yakalama kaydıyla gerek ülke ekonomisine gerekse ilimiz ekonomisine ciddi manada katkılar sunmaktadırlar. Bu 180 tonluk balığın ekonomik getirisine baktığımızda yaklaşık 1 milyon Türk lirası bir ekonomik getiri sayılıyor. Atatürk Baraj Gölü su ürünleri avcılığı açısından ciddi manada büyük bir potansiyele sahip. Alana baktığımız zaman 300'ün üzerinde balıkçı Kardeşimizin su ürünleri avcılığıyla iştigal ettiğini görebiliriz. Balıkçı teknelerinin kayıt altına alınması, bağlama kütüğü ve ruhsatnamelerinin tanzim edilmesi ve bundan dolayı da gemi ruhsat tezkerelerinin verilmesinden dolayı Tarım ve Orman Bakanlığımız sırf bu aşamalardan geçti diye tekne başına ortalama 750 lira ile 1250 lira arasında değişen yıllık bir destek vermektedir.
Bura bir barınak yapsak sizin için bir faydadır.
Valla bizim için çok yardımcı olsanız daha daha çok mutlu oluruz.
Bir şey yapsak size fayda olur. İnşallah. İnşallah.
Ben balıkçıyım. Çok büyük katkıları oldu. Bize ruhsat verdi, ruhsat tezkeresini verdi. Kayıktır, ondan sonra motordur. Hepsinin ruhsatlarını çıkarttı bize. O elinden geldiği kadar ne kadar yardımcı olursa Allah razı olsun. Yardımcı da oluyorlar.